Ela gözlüm ben bu elden gidersem, yumuk gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım, kal melül melül, kal melül melül. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melül melül. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melül melül. Elvan çiçekleri takma başına, elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına. Beni ağlatırsan doyma yaşına, gez benim aşkımla yar melül melül. Beni ağlatırsan doyma yaşına, gez benim aşkımla yar melül melül.